Merhabalar, kitap incelemeleri serimize Doçent Doktor Mustafa Uğurlu Arslan hocamızın son kitabı olan Münzevi ile başladık. Arslan akademik kitaplarından sonra tarz değişikliği yaparak popüler edebiyata da bir öykü armağan ediyor Münzevi ile. Öykünün giriş serim bölümünde kahramanımızın birkaç günlüğüne İstanbul'a gittiğini anlıyoruz. İstanbul'da Mimar Sinan Türbesi'nin önünde yaşlı bir bilgeyle rastlaşıyor. Eserin düğüm bölümü de burada başlıyor. 60 sayfalık kitapta kitap satırlarının yarısının altı çizili bende. Hemen bir tanesini okuyorum size. Tabular, tabular. Her adımda şuura dur emrini veren bir jandarma neferi. Bu şekilde düşünmeye sevk eden cümleleri çokça serpiştirmiş kitabın içerisine yazarımız. Düşünmek mevzusunun üzerinde de ayrıca durmuş kitapta, okuyunca göreceksiniz. Ben biraz betimlemelerden söz etmek istiyorum. Betimlemeler çok iyi. İstanbul'da kaldığı arkadaşının evinin görüntüleri, yürüdüğü sokaklar, caddeler şu an capcanlı gözümün önünde duruyor. Çünkü betimlemeler çok diri tutulmuş. Yaşlı bilgenin evindeki ayrıntılar da öyle. Aynanın üzerindeki Yunanca yazılar falan. Sanırım yazar okuyucunun hafızasına işlemek istemiş bunları. Başarılı da olmuş. Günümüzün gerçeklerine de değiniyor ve diyor ki bir yerde, hemen açıyorum. Toplumlar şehirleri imar ederken gençlerini ihmal etmemeliler. Yoksa bu gençlik dinamite dönüşüp şehirleri harap eder. Çok da haklı. Eserin devamında yaşlı bilge bizim kahramanımızı evine davet ediyor ve orada çok güzel felsefi, derin sohbetlere dalıyorlar. Sohbetlerin esnasında bir yerde, sohbet arasında şöyle yazıyordu. Nereye gidersem gideyim bulacağım aydınlık zihnimin müsaade ettiği aydınlık kadar olacaktı. Burada çok düşündüm. Öyle ya, okyanusun kıyısında da olsan alacağın su elindeki tas kadardır. Dikkat çekici başka bir husus daha var öyküde. Öyküde hiç kimsenin adı yok. Ne kahramanımızın adı var, ne evinde kaldığı arkadaşın adı var, ne de yaşlı bilgenin adı var. Şöyle ki karakterlerin fiziki ve fani özelliklerinden ziyade ruh ve zihin dünyalarının üzerinde durulmuş. Ruh ve zihin dünyaları neşredilmiş karakterlerin. Bu yönüyle öykünün kuruluş biçimi takdire şayan. Birilerinin saç renginin ya da yaşının ne önemi var ki içinde barındırdıklarını bilemedikten sonra. Kısaca bir metin daha okumak istiyorum. Yine çok etkilendiğim bir yer. Yalnızca bir hakikat vardır. Aşk ya da varlık.
O kendisini aşık ve maşuk, insan ve tanrı şeklinde iki formda zuhura getirir. Biri diğerini aksettirir. Böylece yaratıcının isim ve sıfatları ortaya çıkar. Varlıkta gizlenmiş olan bütün yetkinlikler zahiri olarak ortaya çıkar ve bilinmeye başlar. Bu satırları okurken benim aklıma Enel Hak, yani ben hakkım diyen Hallacı Mansur geldi ve Hallacı Mansur'un hazin ölümü. Kitaptaki düğümün nasıl çözüldüğünü ve öykünün sonuç bölümünü kendime saklıyorum. Yalnız Uğurlu Aslan'a kırgınım. Bu felsefi ve derin rüyadan bizi bu kadar erken uyandırdığı için, bu kadar muhteşem bir eseri böylece kısa tuttuğu için. Arkadaşlar, okuyun, okutturun. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kitapsız kalmayın.